Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir ağlayan pasta tarifiyle geldim. Görüntü lezzetin garantisidir diyorum ve hemen tarife geçiyorum. Çırpma kabıma tam dört adet yumurtamı kırdım. üç kahve fincanı da toz şeker ekliyorum. Yumurtamızı ve şekerimizi çok güzel bir şekilde birkaç dakika rengi açılana kadar çırpalım. Rengi açılana kadar çırptıktan sonra iki yemek kaşığı da sütümüzü ekleyelim. bir buçuk yemek kaşığı kakao, üç kahve fincanı da unumuzu ekleyelim. bir paket de kabartma tozu ekleyelim. Kek hamurumuzun malzemeleri bu kadar. Çok güzel bir şekilde karıştıralım. Mikserimizde iyice karışana kadar çırptıktan sonra mikserimizi bırakalım. Daha sonra bir de spatula ile şu kenarlarını bir içine yedirelim. Sizlere hemen kıvamını da göstereyim. Gördüğünüz gibi birazcık akışkan bir kek hamuru oluyor. Kek kalıbı olarak da ben dikdörtgen borcam tercih ettim. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağımı koyuyorum ve yumurta fırçasıyla her tarafına yaydıktan sonra kekimi döküyorum. Kekimizin hem eşit yayılması hem de hava kabarcıklarının çıkması için de birkaç kez tezgaha vurduktan sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırınımıza pişmeye bırakalım. Kekimi fırından çıkarttım. Benim fırınımda otuz dakikada pişti. Siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Çünkü fırından fırına mutlaka fark olur. Kekimiz ılıdıktan sonra bir buçuk su bardağı soğuk sütümüzü üzerine dökelim ve çekmesini bekleyelim. Pastamızın üzerinde kullanmalık iki paket krem şantinin üzerine iki su bardağı sütümü ekliyorum ve mikserle koyulaşana kadar çırpıyorum. Kekimiz iyice soğuduktan sonra krem şantimizi kekimizin üzerine koyalım ve eşit bir şekilde yayalım. Krem şantimi yaydıktan sonra da başka bir aparatla bu şekilde üzerini düzledikten sonra buzdolabıma kaldırdım. Bir iki saat dinlendirdim.
iki saat dinlendirdikten sonra buzdolabından çıkarttım. İsterseniz hazırlamış olduğunuz çikolata sosunu direkt üzerine dökebilirsiniz. Ben bugün kendi yaptığım gibi sizlere servis yapacağım. O yüzden çikolata sosunu dökmeden önce pastamı dilimliyorum. Çikolata sosunu ben hazır almıyorum, hazır kullanmıyorum. Genelde kendim yapıyorum. Birazdan sizlere kıvamını da göstereceğim. Sizler de benim gibi evde yapmak isterseniz yukarıda linkini bırakıyorum. Çikolata sosumu dün yapmıştım. Gördüğünüz gibi hala çok güzel görünüyor. İsteyen olursa aşağıya açıklama kısmına da yazılı bir şekilde de not olarak düşeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen bir dilim çıkartıyorum. Sizlere şöyle yakından gösterdikten sonra tabağıma alıyorum. Üzerine hazırlamış olduğumuz çikolata sosundan dökelim ve afiyetle yiyelim. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Pastamın üzerine bolca çikolata sosunu döküyorum ve bu şekilde ağlatıyorum. Gerçekten muhteşem görünüyor. İsteğe bağlı çikolata sosunu döktükten sonra çilekle ya da fıstıkla da süsleyebilirsiniz ama ben böyle sade daha çok seviyorum. Ve sıra geldi en sevdiğim kısmına, finaline. Gerçekten muhteşem bir tat. Böyle damakta inanılmaz güzel bir lezzet bırakıyor. Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı sonuna kadar izlemeyi, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.